Günaydınlar. Bugün tatilimizin son günü. Topladık eşyalarımızı.
Bir açık olsun be.
Şimdi geldik plaja. Bir çay söyledik çocuklar denizde. Neredeler? Şu ikili.
Şu muhteşem ikili.
Muhteşem ikili. Evet Onur Bey.
Her güzel şeyin bir sonu vardır.
Al yine reklamı. Yalın gibisin. <laughs> Neydi onun şarkısı? Evet, tatil bitti.
Olsun. Çok şükür ki çok güzel geçti.
Evet, güzel geçti gerçekten.
Artık Allah nasip ederse bir dahakine bakacağız.
Eh, diyorsun.
İnşallah.
Vay. Hadi bağlantıyı da yaptık. Şimdi e, bugün işte zaten buradayız, sahildeyiz, biraz yüzeceğiz. Çok gece kalmayız herhalde akşam. Hani zaten şey yaptık, evi boşalttık. Bavullarımızı koyduk arabaya. Sahildeyiz, buradan da gideceğiz. Ve ilk geldiğimiz gün biraz dalgalıydı. İlk geldiğimiz gün, ikinci gün mü ne dalga çıktı. Biraz üzüldük ama sonra hep böyle. Yani şu dalga değil tabii ki, çok azıcık bir dalga. Tamam mı? Yeter, yarısı da güneşte kalsın. Şemsiyeyi çekti de. Bir de İstanbul ve tabii ki buraya da Marmara herhalde çok sıcaklar geliyormuş. otuz altı otuz yedi dereceler.
Eyvallah aslan.
Abi açık olan.
Benim baba.
Buyur abi.
Ya ben çok şey alınca sinirleniyorum biliyor musun?
Ne abi? Ha.
Bir şey diyeceğim. Ya biz gidiyoruz da burada peynir meynir var. Akşam dolaba koyabilir miyiz? Var mı şey? Hiçbir şey yok. Rahatsız olacak bir şey. Baksana. Şimdi akşam gidiyoruz biliyor musun? Bozulmasın. Yazık günah ya.
Akşamı yaptık. Valla şimdi Onur Kartal'la indiler mi görmüyorum güneşten. Son bir kere daha bir girelim dedi, öyle gidelim dedi. Ama yok, biz girmedik. Asya da girmedi, ben de girmedim. Çünkü saçlar kurumuyor falan, böyle bayağı bir zor oluyor. Onlarınki tabii o kadar sorun değil.
Orada değiller bu.
Neredeler? Daha gelmediler mi? Onlara bakıyorum.
Ver anne tabancasını.
Onu mu vereceksin öteki? Kalk ver. Ötekine sor hangisini istiyor.
Yok. Yaman var.
Tamam, öteki, ötekinde mi var çocukta, hangisinden onu demek istiyorum.
Hayır, bu şey var onda, büyük olan var.
İyi hadi ver, tamam. Ay ne oldu? Birazdan çıkacağız yani sonuç olarak.
Dikkat et aşkım. Aldı gidiyor. Orada arkadaşı var. Onda da var tabanca. Diyorlar. <laughs> Öyle. Birazdan yola çıkacağız. İnşallah. Yani en fazla trafik böyle absürt bir şey yoksa iki saate falan İstanbul'da oluruz. Kartal tatil bitti. Değil mi annem? Evet, babası Kartal'ı denizden zor çıkarttı gerçekten artık. Ee, böyle ağlaya ağlaya çıktı ama artık çıkmamız lazım dedik yola ve yollardayız. Ee, altı buçuk falan saat işte. Bugün de akşama kadar denize girmiş olduk. Eğlendik çocuklarla. Evet, güzel bir tatilin sonuna geldik Onur Bey.
Doğru.
Yollardayız şimdi, gidiyoruz.
Çok iyiydi, çok şükür.
Çok şükür. Sağ salim de evimize varalım. Daha ne olsun. Kartal, tatil bittiği için üzüldün mü? He?
Evet.
Öyle mi? İstanbul'a gidelim mi?
Yani apartman mı?
İstanbul'a eve.
Anne.
Yoksa burada mı kalalım?
Buraya kalalım.
Güzel mi burası? He? Evet, çıktık yola, gidiyoruz evimize. Eve varınca görüşürüz inşallah.
Baba gel biraz Buyur.
Babacım çok şeyde ses yapıyor Kartal orası.
Her buradan dönüşte hemen hemen hepsinde uğradığımız köfteciye geldik. Uçuyor. Nereye oturalım annem, sen söyle, tamam. İster misin? Saçlarımın hali. Bakayım, uyku mu geldi senin arabada? Ha?
Hayır.
Gelmedi mi? Oturduk şimdi. Şöyle az. Asil abla. Söyle şarkımızı.
Git, git gidebilirsen darararam. Git yolum gülle dolsun, güller dikensiz dararam. Beni böyle bırak git, git gidebilir. Bunca yıl herkesten kaçtım, en sonunda buldum sandım.
Ra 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 ram. Ansızın içini açtın, yapma dedim yaptın gönül. Gözleri senden uzaktı, fark edilmez bir tuzaktı. Ra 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 ram. Sana böylesi yasaktı, yapma dedim yaptın gönül. Böylesi sevdiğim için, bir körlüğüm olduğun için, ağlıyorsun için için, demedim mi sana gönül? Sen istedin ben dinledim, senden ayrı olmaz dedim. En sonunda ben de sevdim, şimdi beni kurtar gönül. Böylesi sevdiğim için, bir körlüğüm olduğun için, ağlıyorum için için, demedim mi sana gönül? Sen istedin ben dinledim, senden ayrı olmaz dedim. En sonunda ben de sevdim, şimdi beni kurtar gönül. La ra ra li ra ri ra ra ram. La ra la la ra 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 ram. Ra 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 ram ra ra ram. Hmm. Severek ayrılanlar bilirler yalnızlığı. Severek ayrılanlar yaşarlar mutsuzluğu. Gün gelir içim yanar, elim gider mektuplara. Gün gelir beni anarsın, içim gider uzaklara. Yaz gelir sıcak olur akşam sahil yollarında. Her adımda beni anarsın, hüzün dolar ufuklara. Rüzgar aşkımı kucağıma alsa, dağları tepeleri aşsa, saçlarıma uzansa. Rüzgar aşkımı kucağıma alsa, dağları tepeleri aşsa, saçlarına uzansa.
Git ram tam tam. Mutlu olacaksan beni düşünme. Rarararam. Sen rararam. İyi bak kendine, beni dert etme. Önce beni bir dinle, bir bak halime. Beni böyle bırak git, git gidebilirsen. Beni böyle bırak git, git gidebilirsen.
Evimize geldik. Çok şükür sağ salim evimize geldik. Bavulları attık. Tatil dönüşü ne olur? Çamaşır, çamaşır, çamaşır. Evet, bir sürü çamaşır var. Bakalım şimdi akşamdan başlayacağız yıkamaya. Yoruldun mu? Hadi gel bir banyo, sonra hemen yatak.
Hadi ya.
Koltuğa yattı kaldı. Hadi bebeğim.
Ama ya, hayır. Anne, anne ama ben söyle değilim ki.
Terlidi. Bir tek terli olunca tam bir dakika gel. Bir tek terli olunca banyo yapılmaz. Pislendin annem, hadi.